Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte meşhur bir makarnacıdayız gördüğünüz gibi. Şimdi tadıyoruz. Gerçekten dedikleri kadar varmış, çok güzelmiş arkadaşlar. Bitirince görüşürüz. Arkadaşlar ben e, makarnamı bitirdim. Birazdan doğum gününe gidiyoruz. Doğum gününde boyalar beni bekliyor. Doğum gününde görüşürüz. Çekimi aldım, gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Doğum gününe paintball'la e, arkadaşımın haberi yok doğum gününe olduğuna. Gidiyoruz. Bye bye. Arkadaşlar duda, damağım kesti. Buz, bir daha buz yemeyeceğim.
Ne yaparken kesti?
Buz yiyordum arkadaşlar arkada sessizce, sonra dudağım kesti.
Anneden habersiz sessizce buz yerken. Buz.
Dudağım kesti. Sakın yemeyin arkadaşlar, asla. Arkadaşlar arkadaşlar geldik. Hemen bir tur yaptırmak istiyorum. Ormanlık alandayız. Yer böyle. Bur- burada bir kafeteryamız var. Hemen oyun alanını göstereyim. Burada bir, böyle bir ışıklarımız var. Böyle bir yer arkadaşlar. Ben korkmaya başladım yine. <laughs> Hemen başka bir yer daha göstereceğim. Asıl yer. Arkadaşlar nedense her yerde su yok.
Gel buraya gel. <laughs> Derin ya.
Her yerde. Asıl yere geliyoruz. Arkadaşlar oyuna başlıyoruz. Kıyafetlerimiz böyle bana biraz büyük geldi. Ne yapayım anne?
Şunu şöyle koydum.
Evet arkadaşlar, paintball'ı bitirdik. Arkadaşım yanımda. Şimdi akşam oldu. Artık eve dönme zamanı. Nazarım, senin söyleyeceğin bir şey var mı? Yok. <laughs>
<laughs>
Bye bye.
Görüşürüz.